Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bitcoin gün içerisinde yüz dokuz bin sekiz yüz elli dolarları gördü. All time high seviyesini tazeleyen Bitcoin nereye gidiyor ve Bitcoin'deki fiyat hedefleri, destek dirençler neresi? Bu olay altcoin'lere nasıl sirayet edecek? Altcoin'ler pozitif anlamda bu durumdan etkilenebilir mi? Bunları konuşuyor olacağız arkadaşlar. Videoyu lütfen beğeni bırakmayı unutmayalım ki YouTube'un algoritması buna oldukça önem gösteriyor. Beğeni bıraktıysak o zaman tüm detayları konuşmak için hemen değerlendirmeye geçelim. Bakmış olduğumuz süreç içerisinde arkadaşlar CoinMarketCap verilerini değerlendirerek devam edelim. Bu oldukça önemli olacaktır. Bitcoin anlık olarak kendisine yüz yedi bin seksen bir dolarlardan alıcı buluyor. Bitcoin gün içerisinde çok hareketliydi. Ethereum'da tampon silme devam etmeye çalışsa da Ethereum'un yükselişine Bitcoin'in dominasyonu izin vermiyordu. Bu da genel olarak altcoin'lerin baskılanma sürecine sebep oluyor arkadaşlar. E, genel olarak korku ve açgözlülük endeksine baktığımızda piyasada bir korkunun hakim olmasıyla anlık olarak karşı karşıyayız. Bunun sebebi de sert geri çekilmeler var. Yükseliş ve geri çekilme hareketleri neden oluyor? E, Fear Greed endeksi, korku ve açgözlülük endeksinin altmış dokuz yetmiş bandında olduğunu, oldukça yeşil bölgelere baskılanmaya çalışsa da açık yeşilli bölgelerde sarıya daha yakın çekimser bir piyasa bizleri karşıladığını görüyoruz. Piyasada toplam yatırılan para altcoin ve Bitcoin, Ethereum hepsi dahil olmak üzere üç nokta otuz yedi trilyon dolarlardayız arkadaşlar. Piyasaya para girmeye çalışırken üç trilyon dolar eşiğini kırdık. Burada üç nokta beş eşiğinde kırmamız gerekiyor arkadaşlar. Piyasa aslında olumlu, piyasanın sadece yükselmesi için olguların biraz daha tamamlanması gerekiyor. Döngüler, cycle'lar oldukça devam ettiğini ve dip seviyelerden sinyallerin, boğa sezonu sinyalinin döndüğünü ve Bitcoin'in dominasyonunun buna izin vermediğini, pozitif anlamda seyirlerin devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bakın iki gün önce çekmiş olduğumuz videoda tarihsel açıdan da burada net bir şekilde inceliyor oluyoruz arkadaşlar. Ne dedik? Hatta üç gün önce bakın burada dikkat yeni A T A geliyor dedik arkadaşlar. All time high seviyesinin geldiğini burada konuştuk. Net bir verilerle sizlere sunarak üç gün önce Bitcoin'de login yani yükleniyor. All time high seviyesi yükleniyor, geliyor diye konuştuk. Kimi arkadaşlarımız ne dedi arkadaşlar? Videoyu muhalefet, muhalefet olarak ve başka videoların izlenimi ve bilgi toparlanması sonrasında gelip buraya kırk bin dolarlar, elli bin dolarlar gelecekmiş. Ben de bunu bekliyorum diyor. Her zaman söylüyorum, dip seviyeleri bakın arkadaşlar, birazdan grafikleri konuşacağız. Çok kritik eşiklere geldiğimizde de Bitcoin'in bu seviyelere elli bin dolarlara, kırk bin dolarlara inmesini beklemiyorum. Pozitif anlamda yükseleceğiz. Nitekim de son verileri konuşuyor olacağız. Bitcoin e, saatler içerisinde, hatta dakikalar önce arkadaşlar pozitif giderken yüz dokuz bin üç yüz, yüz dokuz bin beş yüz seviyelerinden sert bir şekilde geri çekildi. Bunun sebebi neydi arkadaşlar? Likidasyon, yani Bitcoin yükselirken insanlar oldukça oluk oluk yükselişe giriyor arkadaşlar. Long giriyor, yani yükseliş yönünde vadeli işlem açıyor. Burada futures işlemleri, vadeli işlemleri patlatmak için birden mumu geriye salıyorlar. Burada da net bir biçimde mumların geri salınımını görüyoruz. Bu salınımın mutlaka olması lazım. Çünkü sonsuza kadar kimseye para kazandırmazlar. Buradaki likidasyon temizliği olduktan sonra tekrarında mumların geriye döndüğünü görüyoruz arkadaşlar. Bu mumların geriye dönmesi sonrasında da altlarda long pozisyonlarının e, patlatılması sonrasında insanlar short'a geçti. Short'u da tam terste bırakarak piyasanın yükseldiğini görüyoruz. Yani bu alanda arkadaşlar longçuları, shortçuları patlatmaya devam ediyorlar. Bu alandaki sert geri çekilmede tek mumdaki arkadaşlar otuz dakikada muhteşem bir değer kaybettiğini, yüzde üçün üzerinde bir değer kaybedimi gördüğümüzü net bir biçimde mum hareketlerinden görebiliyoruz. yüz dokuz bin sekiz yüz yetmiş iki dolarlardan sert bir şekilde iğneli yüz altı bin iki yüz yirmi üç dolarları gerilediğini, toplamında yüzde üç nokta otuz ikilik bir geri çekilme olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Futures işlemlerinin temizliği oluyor bu. Bu Bitcoin'in yükselişi durduğu anlamına gelmiyor. All time high seviyesini zorlayan Bitcoin yeni all time high seviyesini oluşturdu. Tekrarını all time high'a gidebilecek mi? Altcoin'ler bundan nasıl etkilenecek? Pozitif ve negatif anlamda neler oluyor? Ne yapmamız gerekiyor? Bunları o zaman Bitcoin özelinde konuşalım. Burada arkadaşlar görmüş olduğumuz paralel yükselen kanaldaki hareket Bitcoin'in dominasyonu. Yani Bitcoin'e yatırılan, Ethereum'a yatırılan total paranın arkadaşlar tüm altcoin'lere, Bitcoin'e yatırılan para piyasadaki üç nokta otuz yedi trilyon dolarlardan daha demin bahsettik ya, işte bu paranın tam yüzde altmış dördünü Bitcoin anlık olarak kendine çekiyor. Yani yüzde altmış dördünü, yüzde altmışın üzerinde piyasayı domine ediyor Bitcoin. Diyor ki masadaki paranın yüzde yetmişine yakın benim diyor arkadaşlar. Bu da masada her zaman bir şirket düşündüğümüzde, bir iş ortaklığı düşündüğümüzde piyasada ve, e, oldukça hisse senetlerinde de bu böyledir. Yönetilen şirketlerde en çok pay sahibi olan oldukça söz hakkına sahip oluyor arkadaşlar. Burada yüzde altmış masadaki pastanın büyük payı Bitcoin'de olduğuna göre Bitcoin en büyük söz hakkına sahip piyasada. Bitcoin şu anda diyor ki ben yükselmeye devam ediyorum. Dominasyon yüksek olsa da yatırılan parayı hala çekiyorum ve yatırımcılar bana güvenerek bana yatırıyor diyor. Altcoin sezonu gelecek. Burada arkadaşlar zaten şu yapılan hareketlerin çoğu altcoin sezonu merak etmeyin gelecek mesajı. Piyasaya arkadaşlar Bitcoin'e asıl bakın bu hareketlerin, bu mesajların şurada da son harekette de verildiği altcoin'lere bir can suyunun olduğunu gördük arkadaşlar. Zaten burada bu hareketlerin mutlaka altcoin sezonunun başlatılacağı mesajı veriliyordu. Burada zaten Bitcoin'e genel para yatırılma alanı Bitcoin'in arkadaşlar e, beslendiği alan altcoin'lere yatırılan para alanında. Bu beslenme alanlarının kaçınılmaz bir şekilde e, Bitcoin'e de döndüğünü, bu döngülerin Bitcoin'e yaradığı ve altcoin rallisinin aslında Bitcoin adetlerinin balinalar için arkadaşlar çoğaltmalarına sebep oluyor. Bundan dolayı kontrolsüz bir şekilde altcoin'lere akacak para muazzam şekilde oluyor ve bu kazançlarda e, mükemmel şekilde e, kazanç sağladığını her zaman görüyor ve konuşuyoruz arkadaşlar. Şu anda da görmüş olduğumuz grafik oldukça devam ediyor. iki bin yirmi bir boğasının zaten yüzde yetmişin üzerindeydi. Net olarak bakacak olursak arkadaşlar bu rakamlar yüzde yetmiş üç nokta yedi rakamında, yani yüzde yetmiş dörde yakın bir all time high seviyesinin oluştuğunu geçmişte de görüntülüyoruz arkadaşlar. iki bin yirmi bir boğasında gördüğünüz gibi muazzam bir dominasyon yükseltisi ve sıkışan dominasyonun en sonunda boşaltım bölgesine geçtiğini, altcoin'lere paranın akıttığını gördük arkadaşlar. Bu oran Bitcoin daha demin masadaki en büyük payı alan Bitcoin masaya devasa şekilde yukarıdan arkadaşlar parayı boşalttığını görüyoruz. Ne kadar topladığı paranın yüzde ellisini doğrudan altcoin'lere e, atması, akıtması anlamına geliyor arkadaşlar. Bu ne demek? Bitcoin çok ağır bir varlık. Bitcoin'i hareket ettirmek için milyar dolarların, hatta trilyon dolarların piyasaya girmesi, trilyon dolar, bir trilyon dolar birçok ülkede olmayan para arkadaşlar. Bitcoin'de şu anda kendisinde sadece yatırılı değer iki trilyon doların üzerinde, iki nokta iki trilyon dolara yaklaşık bir değer Bitcoin'de yatırıldığını görüyoruz arkadaşlar. Bu yüzde ellilik boşaltım sonrasında altcoin'lerde milyon dolar, milyar dolarlık piyasalara akıtılmasıyla beraberinde akıtılan paranın e, tıpkı bir e, birikmiş su e, su kapağının birden açılması ve oluk oluk önüne geleni alıp gitmesine benziyor arkadaşlar. Bu altcoin boğa sezonu kontrolsüz bir şekilde kazanç verme e, dönemleri diyebiliriz. Bu dönemlere doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Piyasadan birçok insan elendi ve elenmeye devam edecek. Çünkü herkes bu piyasada durmayı maalesef ki başaramıyor arkadaşlar. Bu yetmiş üçlü seviyelerine değen değer mi gibi sorular geliyor. Bu yetmiş üçlü seviyelere tekrarında bizim gelmemiz çok mümkün olmayacaktır arkadaşlar. Görmüş olduğumuz seviyeler Bitcoin'in boşaltım seviyelerine yaklaştığımızı, burada altmış altı bölgelerine belki gelebiliriz. altmış altı yetmiş bandına yükselmesi çok zor olsa da arkadaşlar artık yavaş yavaş dominasyonun sıkıştığını, bir tık daha yükselip sonrasında hızlı boşaltım alanının altcoin rallisini görebiliriz arkadaşlar. Bu anlamda dominasyonun ne kadar yükselmesi o kadar altcoin'ler para akacağı anlamını taşıyor. Bunu da unutmamamız gerekiyor arkadaşlar.
Son konuştuğumuz verileri görüyoruz. Burada neleri konuşmuştuk? Kaçınılmaz Bitcoin'de yetmiş dört bin dolarlara geldiğinde elli bin dolar, kırk bin dolar geliyor dediler arkadaşlar. Hayır, buradan geri dönecek dedim. Bakın son çizdiğimiz kabataslak konuştuğumuz olayda bu alanda bu trendin arkadaşlar aynı bu şekilde çizmiştik. Bu alandan yükseliş devam edecek. Beklentim yükseliş yönünde. Kesinlikle arkadaşlar doksan dokuz bin dolara Bitcoin buralarda gerileyebilir. Tekrardan sıçrayabilir. Hafif bir gerileme oldu. yüz bin dolar bandına kadar, yüz bir bin dolar bandına kadar Bitcoin'in geldiğini görsek de fakat istikrarlı bir şekilde Bitcoin'in gittiğini gördük. Beklentimin burada arkadaşlar altını çizerek ne dedim? yüz on beş bin dolar bekliyorum. Fakat kırılması gereken bölgeler neresiydi arkadaşlar? yüz yedi bin dolar. yüz yedi bin doları kırıldıktan sonra bu bölgelerde arkadaşlar şu anda kırıldığını görüyoruz. Pozitif anlamda ilerliyor. Bitcoin yüz on beş bin dolarlara yürüme bölgesinde mücadele verdiğini görüyoruz. Bunu yapabilir mi? Çok rahat bir şekilde Bitcoin yüz on beş bin dolara gider arkadaşlar. Bitcoin'de biliyorsunuz ki iki yüz elli bin dolar beklentim var. yüz on beş bin dolar Bitcoin için zor mu? Hayır arkadaşlar. Bitcoin yüz on beş bin doları çok rahat bir şekilde görür ve bunu çok yakın bir süreç içerisinde göreceğiz. Beklentim yüz on beş bin dolar. Bu trend buraya doğru gidecektir. Longçuları, shortçuları patlata patlata testere grafiğiyle insanlara sattıra sattıra piyasada yükselişin devam ettiğini ve trendin hala yukarı yönlü olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bitcoin yükselen trendini sürdürüyor ve bu trend daha çok yukarı gidecektir ve bu gidiş altcoin'lere pozitif anlamda çok büyük kazançlar sağlayacaktır arkadaşlar. Bu anlamda da ne yapmamız gerekiyor? Kesinlikle arkadaşlar bu lafı duymak belki sıkıcı olacaktır. Altcoin'lerimize sahip çıkmak ve portföyü genişletmek ve piyasada sabır ile beklemek çok önemlidir. Çünkü altcoin'lerde edilen kazanç hiçbir piyasada, dünyada hiçbir yerde elde edemeyeceğimiz miktarları buralarda kazanabiliriz. Bundan dolayı arkadaşlar ailemizi ve kendimizi üzmeyecek miktarlarda uzun vadede piyasada bekleyecek güce sahip olmak için D C A taktiğini uygulayarak dolar cost average, dolar maliyet ortalamasını düşürerek piyasada durmak çok önemlidir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esen kalın.